Merhaba, merhaba arkadaşlar, sizinle bugün kılıç oyunu oynuyoruz. Yani Mobile Legends mıydı neydi ismini unuttum. Yani ismini yükledim. Yani bayağı güzel. Şimdi adamların yerine bakalım. Ha, şey çıkacak. Şey lazım bize arkadaşlar. Şimdi bir tane bassak mı? Hadi birazcık şunlardan basalım arkadaşlar. Birazcık da şunlardan. Ben de birazcık şunlardan. Çubuk lazım bize burada. Birazcık da şöyle bir şey yapalım. <coughs> Arkadaşlar ben anlamadım. Bizim zombiler saldırıyor. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Ay gitti lan. Ben o zombileri de basmayayım. Bu zombiler abi vur saldırıyor bir yöne oraya bir buraya. Saldırın. Aha bak, beni sinirlendirmeyin. Bak kafanızda yerde yağmur görürsünüz ha. Öyle bir şey mi? Paralarım da geliyor. Bakın ne şimdi yandınız siz. Tam geri geri geri. Geri gençler şimdi ateş ateş. Bizim şuraları saldırıyorlar. Ateş. Yani arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Baksana. Tıkır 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 tıkır. Hadi bakalım. Bak şöyle vuracağım. Bak şöyle geleceğim. Şöyle pa pa. Oha, yani arkadaşlar boss'a kadar geleceğimize inanıyorum. İnanıyorum zafer kazanacağız bugün. Zaferimizin zaferimizi. Arkadaşlar şimdi bu biraz zorlayabilir. O yüzden şunları böyle basalım. Hızlı çalışırsın orada. Şimdi biraz zorlayacak bizi, bu lazım bize. Birazcık da şunlar lazım bize. Tamam. Şimdi onlar biraz hazırlansın. Büyük kavga gelsin. Hadi bakalım saldırın koçlarım benim. Saldırın. Geri çekilecekler arkadaşlar. İzleyin, geri çekilecekler. Ben inanıyorum bunlara. Bak ben dedim oğlum bunlara bir hiçbir şey olmaz. İzlediklerinizi yapın. O okçularım da var.
Ben gidiyorum abi, siz yapın ne yaparsınız. Oğlum geliyorlarmış. Tam yeneriz oğlum. Arkadaşlar çünkü benim <laughs> şeylerime bakın, ne yapayım yani. Gelsinler de göreyim ben. Boss'u çağırırım ben. Burada da savaş çıktı. Okçularım var. İyi, güzel. Oy. Abi <laughs> okçular gitmiş. Ama o zaman bir daha okçu göndermeyelim. Şuna bastık. Benim bütün o şey. Şu an büyük bir kavga sona erdi arkadaşlar. Ben kavga istiyorum ben. <laughs> Vallahi. Vallahi diyorum arkadaşlar, kavga olsun yani. Hocam ne zaman bize bir boss gelecek, anladınız mı? Anladılar arkadaşlar. Oynayanlar bilir. Anam şimdi boss gelecek. <laughs> Şimdi biz boss'a gelmek için şu lazım. Birazcık şunlar lazım bize. Birazcık şu, ay şunlar. Evet, bunlar lazım. Boss gelecek biraz. Saldırın lan. Arkadaşlar sizin için hızlı ilerletiyorum. Yani çıkmayabilir ama yapacak bir şey yok. Diğer videoda eğlencesi çıkacak. Merak etmeyin. Diğer videoda oluyor. Yani çok öyle kısa bir çok da ben eğlenceli. Bu sana. Beni göremiyorum basınca biraz şöyle yaklaşan gitti. Gitti zaten arkadaşlar. Ama biraz izlesin. Heh, tamam. Görünüyor. Bitti. Bay bay. <laughs> Diye bir şey söyleyeceğim, bizi zorlamadı değil ya. Tamam, ben hiç karışmıyorum. Ben hiç karışmıyorum. Bize şunu lazım biraz. Birazcık da şunlar da hızlı kalsınlar. Arkadaşlar galiba ben bunları oyalıyorum. Aslında yeni de şu dostları çağırıp biraz eğlence çıksın diye basmıyorum. Biraz eğlence çıkar. Baksanıza madenciler de burada kazıyor. Arkadaşlar yendik ve yendik. Ve bozacılar arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir dakikalığına geliyorum, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi şunu yükseltelim. Siz onu bir saniye bir göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Şu an yapacağım gereken çok basit. Mesela şuna basık. Aa, bu mu? Ha, ben bunu Oo, bu ne? Arkadaşlar, ben bunu bilseydim ben bunu daha önceden basardım be. Arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar geliyorlar burada. Okçularımız halleder ya. Okçularımız halledermiştir. Yüzümüz de var yani. Okçularımız yok. <laughs> Okçular. İki tane. Tamam, şimdi okçular oldu. Ha, can veriyor bu. Abi ne? Hı. Onlar da savaşçı. Bunlar da mı savaşçı ya? Ama bak zaten şunu. Aha. Aha. Gelin bakalım. Tek tek bir. Ay ya, kazandık arkadaşlar. Şarkı bitti. Ver. Ölmüş oldu. Allah. Aa, bir tane daha varmış lan. Sen mi alabiliyorsun? Hı? Arkadaşlar, bu ne ya? Ben mağazaya gitmiyorum. Neye bassam, buna bassam. Hı. Tamam arkadaşlar, şu an. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bence burada videoyu bitirelim. Görüşürüz size. Kendinize iyi bakın.